Ben küçüklüğümden beri dua ederdim. Ya Rabbi keşke Peygamberimizin zamanında yaşasaydım. Sahabelerin devrinde yaşasaydım. Gerçekten de onların devrinde yaşıyoruz. Ben murad ediyorum, kalpten inanıyorum ki bu zamanda namaz kılan, ibadet eden, Allah'a kulluk eden kişi biiznillah Peygamber Efendimizin zamanında yaşayıp onun zamanında zikredip ibadet eden kişinin faziletine ulaşır. Bu zamanda Kur'an okuyan kişi, Allah'a secde eden kişi, Allah'ı zikreden kişi, Peygamber Efendimizin zamanında Kur'an okumuş, Allah'ı zikretmiş kişinin faziletine ulaşır. Biiznillah. Kalben inanıyorum. Çünkü öyle bir zamandayız ki insanlar birbirlerini diri diri gömmekte. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın devrindeki gibi, hatta ondan önceki Lut Aleyhisselam'ın kavmindeki gibi, bilmiyorum tarih okudum, tarihte böyle bir şey okumadım. Peygamber Efendimiz zamanında Lut Aleyhisselam'ın kavminin pislik işini yapan hiç görmedim. Bu zamanda Lut Aleyhisselam'ın kavminin pis işini yapan bile bu zamanda var. İşte böyle bir günahın, haramın bol olduğu zamanda Allah'ı zikrederse bir Müslüman, Allah'a kulluk ederse, bir defa la ilahe illallah dese, ahirette inanıyorum bin misli gelecek. Çünkü böyle bir fitne zamanında Peygamber Efendimiz de diyor hadisi şerifinde, fitne zamanında bana, benim sünnetime sarılan, bana salavat getiren bana hicret etmiş gibidir. Allah ve Resulüne bir Müslüman hicret etmek istiyorsa, onun yolunda yürümek istiyorsa ne yapacak? Selavat getirecek. Aynı zamanda Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini yaşayacak. Allah ve Resulüne hicret etmiş oluyor. Bu zamanın en büyük fazileti. İnşallah belki bundan kurtuluruz. Hiçbir amelimize güvenmiyorum. Kendi için, kendim için konuşuyorum. Hiçbir amelime güvenmiyorum. Ama bu konuda biiznillah kurtulacağıma, mahşerde, ahirette sırf bu zamanda Allah'ı zikrettiğim için, Allah'ın dinini haykırdığım için kurtulacağıma kalpten inanıyorum. Cenab-ı Hak bizi kurtarsın inşallah. O mahşer gününde kimsenin kimseye fayda vermediği o günde, annenin evladından, babanın evladından, evladın anne babasından kaçacağı bir günde, Ya Rabbi ben geldim aciz kulun, dünyada sana ibadet ettim, sen beni bağışla ya Rabbi diyerek Allah'ın huzuruna, Allah'ın rahmetiyle çıkacağımız o günde Rabbim bizi rahmetiyle, merhametiyle muamele edip cennetine koyduğu kullarından eylesin. Yoksa işimiz çok zor.
Bu zamanda işimiz çok zor. İşte Efendimiz diyor ya, öyle bir zaman gelecek. İmanı, İslam'ı, inancı elde kömürü, pişmiş kömürü tutmak kadar zor olacak. Gerçekten de öyle. Bu zamanda imanı tutmak, bu zamanda ayakta durmak, Allah'ın dinini yaşayıp ayakta durmak çok zor. O yüzden Allah'ın dinini elimizden geldiği kadar yaşayıp ve yaşatmaya devam etmek gerekiyor.